Van'ın makus talihlerinden birisi de temizlik sorunudur. Kar yağar, yollar balçığa dönüşür. Yağmur yağar, yollar çamur olur. Yaz gelir, şehir toz topraktan geçilmez hale gelir. Bizler de VanGölü TV ekibi olarak Van genelinde araçlar geçtiğinde oluşturduğu toz toprağı ve duraklardaki çevre temizliğini Van halkına sorduk.
Van'ın makus talihlerinden birisi de temizlik sorunudur. Kar yağar, yollar balçığa dönüşür. Yağmur yağar, yollar çamur olur. Yaz gelir, şehir tozdan, topraktan geçilmez hale gelir. Bizler de VanGölü TV ekibi olarak Van genelinde araçlar geçtiğinde oluşturduğu toz toprağı ve duraklardaki çevre temizliğini Van halkına sorduk.
Duraklardaki çevre temizliği hakkında neler söylemek istersiniz?
Çevre kirliliği çoktur. Zaten biz insanlar kirletiyor ama belediye hiç bakmıyor hiçbir şekilde. Belediye bu koyum atıldığından beri yani emin ol ki hiçbir temizlik, hiçbir bakım, hiçbir elemanına sahip çıkmıyor yani. Açık ve net söyleyeyim. Biz yani Vanlılar olarak yani belediyeden çok şikayetçiyiz. Eskiden yollar hep sulanıyordu, hep su atılıyordu, temiz oluyordu. Şimdiki yıllar belediye ne çalışması var ne bir şey var. Ya bu halka yapılan bir zulüm olur yani. Kim olursa olsun.
Yo vallahi ben öyle istiyorum her zaman yani temizlesin. Şimdi temizlik çok iyiydi ama bakıyorum yani bu kaç gün kaç sene oldu yani şimdiye kadar eski gibi yani çok temizlik yapmıyor. Ben istiyorum yani çok temizlik yapsın yani. Böyle istiyorum yani.
Valla ne kadar temiz olursa o kadar güzel olur ama fazla temizlik yoktur.
Sizce temiz mi?
Normalde fazla temiz değil. Ha, temiz olursa iyi olur.
Vatandaşlar kaldırım ve yolların yıkanmasını istiyor.
Evet, yetkililerden rica ediyoruz, lütfen Van'ı temiz tutalım. Ve gerçekten yani akşamları bu şehrin caddeleri, özellikle kaldırımları, caddeleri yıkanırsa o toz toprak olmaz. Bir araç geçtiğinde daha ilkbahar ve toz duman alıyor caddeleri. Vatandaş bayağı rahatsız oluyor. Bu konuda ilgililerin dikkatine sunalım dedik bu haberi.